Maddi olarak her şeyden önce çok zor. Ben hem okuyup hem çalışıyorum ve bu öğrencilik hayatımı tabii ki etkiliyor. Çünkü ikisine birden yetişmek çok zor, ikisinde birden çok başarılı olmak çok zor ve öğrencilik hayatımın tadını çıkaramadım. Geçen seneye kadar yurtta kalıyordum ve yurttaki yemek şartları, barınma şartları zaten çok kötüydü. altı yedi kişiyi bir odaya sıkıştırmak her şeyden önce çok fazla kişisel soruna yol açıyor. Yeme içme aynı şekilde doğru düzgün beslenemediğiniz için ya sağlıksal sorunlar yaşıyorsunuz ya da dışarıda yemeğe çok fazla para harcadığınız için maddi sorunlar çok fazla oluyor. Bu sene eve çıktım. Eve çıktıktan sonra da aynı şekilde kiramı ödeyebilmek için eve sadece yatmaya gidebiliyorum. <laughs> O yüzden e, düzeltebilecek imkanlar var aslında. Bunu e, görebiliyoruz. Ama ısrarla yapılmıyor. Çünkü öğrencilerin öncelik haline getirildiğini düşünmüyorum.
Ben üç yıl öncesinde okulu bıraktım ekonomik şartlardan dolayı, okula gidemediğimden dolayı. Şu an açıktan okuyorum. Yani bu şartlardan dolayı aileme destek olmak zorundayım ve ben on dört on beş yaşından beri çalışıyorum yani. on dört on beş yaşından beri çalışmak bence hiç adil değil. Ben de okumak isterdim yani.
Öncelikle yani ben bir diş hekimliği öğrencisi olarak çok fazla zorlandım. Bu zamana gelene kadar yani gerekse e, malzemelerimiz olsun çok fazla arttı. Yani malzemeler çok fazla zorlamıştı beni. Son zamanlarda ise artan kira fiyatlarından dolayı. Mesela aldığımız kredi bursu iki bin lira. Yani öğrenci iki bin liraya mahrum bırakanlardan mutlaka bir şekilde yani cevap olarak verilmesi gerekiyor. Herkesin ses çıkarması gerekiyor. iki bin lira yani kimseye yetecek bir şey değil. Zaten çok zor bir süreç yaşıyoruz ülke olarak. Yani başta öğrenciler ve emekliler olarak herkes çok zorlanıyor. Yani biz de hayatta tutunmaya çalışıyoruz. Yani biz yine bir şekilde bitireceğiz ama bizden sonraki nesil onlar daha da zorlanacak süreç böyle ilerle, ilerlerse.
En büyük sıkıntımız e, yeme, içme, e, yani giyim, o tarz e, şeylerden çok büyük sıkıntılar yaşıyoruz. Ya buradan artık devlet büyüklerimizden yardım istiyoruz bu konuyla alakalı. Yani ne bileyim bir yere çıkacağımız zaman acaba gitsem mi gitmesem mi? Şu an dışarıda yaşam gerçekten çok zor. Aldığımız burs bile affedersiniz kiramıza dahi yetmiyor yani.
Yetmiyor.
Artık şey çocuk oyuncağı gibi bir şey oldu. Şu şartlarda dışarıya çıkmakta açıkçası zorlanıyoruz. E, çünkü cebimizde para yok, çıkamıyoruz.
Ya şu an bir gezmek demek bin liradan başlıyor.
Aynen öyle. Bir, bir, bir dışarıya çıkmamız demek bin liraya başlıyor.
Bin, bin, bin.
Zaten bizim aldığımız burs ne kadar? Yani e, bu konuda e, gerçekten e, isyandayız yani. Ne olursa olsun artık bizim yani burslarımıza da bir şey yapsın.